Anam.
Aa, Burak Bey.
Selamun aleyküm.
Estaizu billah.
Sizsiniz değil mi?
Tanıyamadın mı güzelim?
Aa, size ne olmuş böyle Burak Bey?
Ne olmuş anam?
Şey olmuş.
Konuşma lan! Bir yamukluk varsa düzeltelim.
Ah, neler söylüyorsunuz Burak Beyciğim? <laughs>
Beyciğim, meyciğim, alıyorum mesajı. Hem bir daha böyle göreyim var ya, oyarım o gözlerini.
Ey Burak Beyciğim ben yani...
Yerim ulan Burak Bey'ini. Bundan sonra maço beyim ben. Sen de benim kupa kızımsın. Hadi şimdi pişti olmadan naş. Ben seni yaylamadan yaylan bakalım.
Gerçekten çok hoşsunuz.
Yürü lan optik.
Optik mi? Bu biraz fazla oldu ama. Tatlı sert. Ay çok hoş olmuş kaba erkek.
Kırıtma, kırıtma. Sen...
Ay hoştu lan!